Ben herkese tekrar bir merhaba demek istiyorum. Son oturum, ilk panel. Ve aslında bir teşekkürle başlamak istiyorum. Bu kısmı provada yoktu. Bunu doğaçlama şu anda ekliyorum. Küçük bir hikaye. Mayıs ayında ATD'nin zirvesinde bir konuşmam olacaktı benim normal şartlar altında. Fakat ATD gibi büyük global bir organizasyon bile aslında kriz gündemine uyumlanarak ya da uyumlanamayarak hani o kısmını birlikte değerlendirelim. Konferansı iptal ettiler. Ben bu konjonktürde hem hayata geçirip bu zirveyi hem bu kadar kapsamlı ve 4 farklı paydaşa birden söz vererek hem de Haziran'daki zirveyi bir de Nisan'a taşıyarak bunu gerçekleştiren HRdergi ekibine sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum. Aynı şekilde tüm katılımcılara, tüm konuşmacılara ve zirve başkanı Özer'e. Hep söylerler ya Türklerin en güçlü kası çevikliktir diye, krizi yönetmektir diye. Bence bu onun çok güzel bir örneği. Ve alçak gönüllü olmayalım. Gerçekten de en kapsamlı şu ana kadar Türkiye'deki online zirve arkadaşlar.
Bunu ekip adına kabul ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Sizlerin sayesinde oldu. Bu teşekkür duyunca araya girmemezlik edemezdim. Hemen kayboluyorum.
<laughs> Tamam, çok teşekkürler.
<laughs> Teşekkürler, sağ olun.
Biz zirvenin bu son oturumda aslında önceki konuşmacılara paralel şeyler söyleyeceğiz. Fakat biraz daha uygulamalarla besleyecek şekilde sizleri veda etmek istiyoruz. Öncelikle şununla başlayayım. Şu an dinleyeceğiniz panelistlerin yaş ortalaması 30,5 arkadaşlar. 30 değil, 31 değil, 30,5. O yüzden genç aslında eğitim profesyonelleri ne düşünüyor, nereden bakıyorlar ve neler uyguluyorlar? Şu anda özellikle kriz dünyasında neleri hayata geçiriyorlar? Onları sizinle paylaşacağız. Yeniden öğrenme zamanı, zirvenin teması buydu zaten. Öğrenmeyi gerçekten yeniden kodlamamız gereken bir dönemdeyiz. Virüs hayatımıza öyle bir giriş yaptı ki aslında dijital öğrenmeye uzun yıllardır yatırım yapmak isteyen genç eğitim profesyonelleri olarak biz de bununla karşılaştık ve belki zaman zaman sizler de bütçe alamadığınız, dijitale gerek var mı, bizim kitlemiz daha çok sınıf eğitimi destekçisi gibi yorumlarla karşılaştığınız bir dönemden sonra aslında bizim yapamadığımızı bir virüs yaptı. Ben o yüzden Fatih'in yorumunu tekrarlayacağım. Ben de virüse müteşekkirim, yalan yok. Bazılarımız hazırlıklı yakalandık, bazılarımız hazırlıksız yakalandık. Fakat aslında uzaktan çalışma zaten geliyorum diyordu. Çoğumuzu belki sürpriz yakalamadı. Nasıl geliyorum diyordu. GIG ekonomisini bilmiyorum daha önce duydunuz mu?
Doğru tanımlarla başlayalım. Tanımları doğru yerleştirerek başlayalım. GIG kısa süreli iş demek. Herhangi bir kısaltma değil. İngilizce'de kısa süreli iş demek. Ve bir gig iş yapmak da aslında herhangi bir şirketin bordrosunda olmadan freelance, kendi kendinin patronu olarak iş yapmak, bundan para kazanmak demek. Gig ekonomisi ise aslında gigçilerin oluşturduğu ekonomi modeli. Burada kritik olan ne var? Her bir gig çalışan, her bir freelancer aslında aynı zamanda bir şirket olarak konumlanıyor. Kendi gelirini sağladığı için ve ekonomide aslında bir şirket gibi, bir işveren gibi de var olduğu için. En altta bazı örnekler görüyorsunuz, global ve lokal. Şu ana kadar herhangi bir gig kendiniz yapmadıysanız bile kuvvetle muhtemel tüketici durumuna düştünüz gig ekonomisinde. Şu anda dünyada revaçta olan bir trendten bahsediyoruz aslında gig konuşurken. Virüsten önce, yani bu pandemi krizinden önce de aslında var olan bir gerçeklik bu. Belki çoğunuz duydunuz, belki duymadınız. Bunun da aslında şu anda herkesin home office çalışmasıyla beraber gördüğümüz bazı konfor unsurları var. Gig'in bu kadar yaygınlaşıyor olmasında global çapta. Neler var? Stresimizi azaltıyor. Yani daha az stresli bir iş ortamı, daha az aslında ekip arkadaşlarının normal çalışma anımızı böldüğü bir konforda çalışıyoruz. İş özel yaşam dengesini yönetmek. Şu anda herkesin evde olduğu dönem için konuşmuyorum ama normalde home office ya da uzaktan çalışma yapabildiğimiz dönemde ikisini, işi ve özel hayatı yönetmek çok daha kolay olduğu için gig globalde revaçta. Bunun yanı sıra çocuğu olanlar elbette, fakat bir diğer gerçekliğimiz de aslında ne kadar farkındayız bilmiyorum. Gittikçe yaşlanan bir nüfusumuz da var. Ve dolayısıyla bizim aslında çocuklarımız var ya da yok, bir yandan da aslında yaşlılar var dikkat etmemiz gereken, bakımını sağlamamız gereken. Geekçilerin kolaylık gördüğü bir şey de bu aslında kendi dünyalarında, geek dünyasında. Ve bir de bir hashtag, duydunuz mu bilmiyorum. YOLO, You Only Live Once. Duydunuz mu bunu? Ben bunun Türkçesini bir daha mı geleceğiz dünyaya şeklinde tercüme etmek istiyorum izninizle. Özellikle genç jenerasyonun farklı global araştırmalarda görüyoruz ki deneyime çok büyük odağı var. Yani çok çalış, 40 sene sonra emekli olacaksın ya da 10 yıl çok hani iyi çalışır ve sebat edersen seni burada direktör yapacağız. Bu jenerasyon için, genç jenerasyon için işlemeyebiliyor. Araştırmalar bunu gösteriyor. Daha çok bugünü yaşamak isteyen bir jenerasyon. Bu yüzden de deneyim odaklılar. İşte esneklik, stresin daha az olması, ev konforunda çalışabilmeleri, tüm bu sebeplerle gig ekonomisi dünyada artış gösteriyor diye gösteriyor tüm araştırmalar. Şimdi sizinle paylaşmak istediğim iki tane araştırma var. Bunlar pandemi öncesinin gerçekliği. Onun altını çizmek istiyorum. 2021 yılına geldiğimizde global çaptaki gig çalışanların, freelancer çalışanların sayısının 9.2 olacağını hesaplıyordu araştırmalar. Bu tahmini yürütüyorlardı.
Ve bir de 2019 yılının sonunda yapılan, Amerika'da yapılan bir araştırmada freelancerlara şu soruldu. Ne kadar bir maaş olursa, maaş aralığı olursa tekrar kurumsal hayata dönersiniz. Şunu söyledi, kitlenin %51'i, freelancerların %51'i, hiçbir maaş beni kurumsal gömleğe tekrar döndüremez. Bana tekrar kurumsal bir gömleği giydiremez. Şimdi bu pandemi öncesinin gerçekliğiydi diye vurgulamak istedim. Pandemiyi henüz yaşıyoruz. Dolayısıyla post pandemi bir araştırmayla şu an için karşı karşıya değiliz ama biz en azından bir nabız yoklamak adına sosyal medya üzerinden bir anket çalışması gerçekleştirdik. Biraz onun sonuçlarını sizinle paylaşmak istiyorum. 19 Nisan'da yaptık bu araştırmayı. Totalde 426 kişi katılım gösterdi ve iki soru sorduk. Pandemi krizi öncesinde bireysel olarak kaç gelir kaynağınız vardı? Ve aslında şunu fark ettik ki kitlenin neredeyse %70'inin zaten tek geliri maaşı değilmiş. Yani yandan gelen bir kira, belki işte yaptığı mentorluk görüşmeleri, sizlerin de hani yaptığınız işte koçluk görüşmeleri gibi ek bir geliri zaten var %70'lik bir kitlenin. Ve şunu sorduk bir de, kriz sonrasında gelir kaynaklarınızı arttırmayı planlıyor musunuz? Buna da yine yaklaşık %70 oranında evet yanıtını aldık. Bu aslında bize şunu gösteriyor çok net bir şekilde. Sahip olduğumuz diplomalar, şu anki title'larımız, ünvanlarımız herhangi bir kriz anında, T anında bir kriz yaşadığımızda hiçbir şey olabiliyor. Dolayısıyla şu anda bizim hedef kitlemizi de oluşturan çalışanlarımızdan da belki büyük bir kitlenin bir insecurity, bir güvensizlik, maddi anlamda, ekonomik anlamda bir güvensizlikle karşı karşıya kalabileceğini bu sonuçlara bakarak tahmin etmek zor değil. Dolayısıyla bir de diğer yandan tabii hani herkesin evde olduğu, uzaktan çalıştığı bir dönemde belki uzaktan çalışmanın konforuna da alıştıktan sonra bakış açıları farklılaşabilecek. Bu talebin, yani uzaktan çalışma talebinin artabileceğini az çok bence hepimiz tahmin edebiliyoruz. Dolayısıyla biz bunu aslında hem İK hem de eğitim camiası adına bir kırılım noktası olarak görüyoruz. İş yapış şeklinin değişeceğini düşünüyoruz. Bunun açık konuşmacılarımız da aynı şeyi söylediler. İş yapış şeklinin değişmesiyle bizim de aslında eğitim çözümlerimizi evrimleştirmemiz gerekiyor. Ve biz bu panelde bu düzene paralel olarak hem gördüğümüz trendleri sizinle paylaşmak istiyoruz. Hem de aynı zamanda bizim halihazırda yaptığımız ve belki size de ilham verebilecek uygulamalarımız var. Onları sizinle önümüzdeki 20-25 dakika içerisinde paylaşmak istiyoruz. Hazırsanız başlayalım diye Melih ve Hüseyin'e bakıyorum. Gördüğümüz trendlerden ilk ikisi aslında mikro öğrenme ve kendi kendine öğrenme. Farklı konuşmacılarımızın da konularında geçti, sunumlarında geçti. Biz peki mikro öğrenme ve kendi kendine öğrenme tarafında neler yaptık? Üstelik bütçesiz yaptık. Euroşe'den bir örneğimiz var. Onu sizinle paylaşmak istiyoruz ve paylaşımı için ben Hüseyin'e söz vermek istiyorum.
Evet. Herkese tekrardan merhaba. Görülebiliyor muyum bilmiyorum ama.
Evet, görünüyorsun.
Şu an görünüyor muyum? Okey. Süper. Çok değerli konuşmalar oldu. Keyifle dinledim hepsini. Yetişkin öğrenimi anlamında çok önemli trendlerden, değişimlerden ve aynı zamanda da uygulamalardan bahsedildi. Ben de bu uygulamalara ek olarak bizim Yves Rocher'de yaptığımız güzel bir projeden bahsetmek istiyorum. Aslında Sibel de bahsetti. Bu projenin atıfta bulunduğu birkaç tane trend var. Bizim için gerçekten önemli olan. Onlardan bir tanesi mikro öğrenme ve aynı zamanda da kendi kendine öğrenme. Bu anlamda bir araç sunmak istedik çalışanlarımıza. Buradaki en önemli şeylerden birisi, biraz önce yine Sibel'in de belirttiği gibi bütçesiz bir çözüm olarak yola çıktık. Çünkü başta zirve başkanımız Özer Koç'un da bahsettiği gibi özellikle eğitimciler olarak yeniden düşünmemiz, yeniden öğrenmemiz gereken ve eski alışkanlıklarımızı bırakmamız gereken bir durum söz konusu. Bu anlamda bildiğimiz araçları, bildiğimiz yöntemleri de bir kenara bırakıp bazen yaratıcı çözümlerle çalışanlarımıza bir şekilde öğrenme platformları oluşturmamız gerekebiliyor. Bu anlamda biz de şöyle bir şey yaptık. Birçok eğitim veriyoruz, birçok farklı kaynaktan eğitim içerikleri sunuyoruz ama aynı zamanda dedik Instagram'ı neden kullanmıyoruz? Buradaki motivasyonumuz aslında şuydu: Instagram'ın hali hazırda gerçekten genç kitleye çok hitap ediyor olması ki dün Melih benimle paylaşmıştı. Tekrar teşekkürler kendisine. Instagram'ın yaptığı sunumda güncel olarak görülüyor ki 18-34 yaş arası aslında kullanıcıların ortalamalarına baktığında bu da aslında şuna işaret ediyor. Çoğunluğu kullanıcıların, aktif kullanıcıların çoğunluğu Y kuşağı, yani millennial kuşak. Bu da çok önemli çünkü iş gücünün büyük bir kısmını oluşturuyorlar bu arkadaşlar. Ve bizde de durum buydu. Yani Yves Rocher'de de baktığımızda şu anki çalışan yaş ortalamamız 30.4'e tekabül ediyor. Yani çok genç bir çalışan kitlemiz var. O anlamda Instagram'ı devreye sokmak istedik. Çünkü diğer şeylerden birisi, diğer konulardan ve önceliklerden bir tanesi de aslında bu aracı kullanabilecekler mi, kullanmayacaklar mıydı? Biliyorsunuz artık genç kitle telefonu elinden bırakmıyor. Hatta bununla alakalı fobiler oluşuyor. Nomofobi denilen bir şeyler çıktı. O anlamda biz de Instagram en doğru platform olur diye düşündük. Bu nedenle Instagram tabanlı bir mikro öğrenme platformu oluşturduk. Burada 7 ana kategori var aslında. Sağ tarafta görüyorsunuz. Ben detaylı olarak girmeyeceğim bunlara. 7 ana kategoride mikro learning felsefesine, yani mikro öğrenme felsefesine uygun olarak Özlem Hanım da bahsetti. Bite size learning de diyebiliriz buna. Küçük küçük parçalar halinde gerçekten büyük konuları belli aralıklarla paylaşıyoruz. Bu paylaşımlarda 2-3 tane aracımız var aslında. Dedim ya, Instagram çok yetenekli bir araç aslında doğru kullanmayı bilirsek. Bunlardan bir tanesi nedir? İçeriklerinizi görsellerle zenginleştirerek, kısa yazılarla karusel formatında kaydırarak gösterme şansınız. Şu an biraz havada kalabiliyor olabilir söylediklerim. Birazdan platform üstünde gösterdiğimde daha oturacaktır diye tahmin ediyorum. Diğer önemli şeylerden bir tanesi de şu aslında baktığınızda.
canlı yayın yapabilme şansınız var ve tamamen bedava. Yani biz organizasyonlarımızı verirken lansmanlarda, eğitim toplantılarında canlı yayında fiziksel olarak orada olamayan insanlara da, çalışanlara da ulaşabiliyoruz ve direkt onların tepkilerini alabiliyoruz, etkileşim içerisine dahil edebiliyoruz, sorularını alıp canlı yayında bizzat cevaplama şansını elde edebiliyoruz. Ve aynı zamanda da video içeriklerini IGTV yani Instagram TV üzerinden de paylaşabilme şansımız oluyor ve bunların tamamını bütçesiz olarak gerçekleştiriyoruz. Tabii ki burada bir öncelikli amacımız tabii ki mikro öğrenim platformu olarak kullanmakta ama bu kadar yetkinliği varken Instagram'ın şüphesiz çeşitli iç iletişim konularında da bunu aktif olarak kullanma durumumuz oldu. Şimdi dedim ya biraz havada kalıyor, içeriği biraz üstünden göstermek lazım. Ben bir işte video olarak ekran görüntüsünü almıştım. Şimdi onu göstereceğiz. Bakın klasik bir Instagram sayfası. Bu arada bu dışa kapalı bir Instagram sayfası. Yani sadece çalışanların dahil olduğu, içerikleri görebildiği ve buradaki videoları izleyebildiği, eğitimlere dahil olabildikleri ve içerikleri görebildikleri bir durum söz konusu. Renk kodlamasıyla her bir konuyu ayrı ayrı yaptık. Çünkü toplu olarak girdiğinde hangi konudaki hangi içeriği bulabilmelerini sağlayabilmek gerçekten zorlayıcı şeylerden biriydi. Bakın burada dedim ya karusel formatında çok kısa kısa içerikleri mikro öğrenim formatında çalışanlarımızla paylaşabilme şansımız oluyor. Burada içeriklerin çoğunu çok yoğun PDF'lerle, eğitim dokümanlarıyla paylaşabiliriz ama bunların etkinliği çoğu kez tartışılıyor. Mesela bakın burada da bizim genel merkezimizde olan mağazamızda aslında sadece eğitimler için kullandığımız ve görsel düzenleme standartları için kullandığımız mağazamızda canlı yayın yaparak ürünlerle alakalı bilgiler verebiliyoruz, satış teknikleriyle alakalı bilgiler verebilme şansımız oluyor. Bu bizim gerçekten genç kitlemize, genç çalışan kitlemize ulaşmamız ve daha çok etkileşim alabilmemiz açısından gerçekten elimizi kuvvetlendiren bir araç diyebilirim. Şimdi son slaytıma geldiğimde de yine örneğin oturması için bir tane de siz de orada video üzerinden hızlı bir şekilde geçtik ama örnek bir içerik paylaşıyorum. Mesela satış kategorisi ki biz turuncu olarak kodluyoruz bunu. Orada bağlantılı satış ve çapraz satışın neler olduğunu, ne olduğu terim anlamında bunu paylaşmak istediğimiz bir içerik yaptık. Ve burada bakın bu satış konusuyla ve özellikle bu iki başlık konusunda belki de yarım günlük bir eğitim verebilecekken daha burada dedim ya mikro learning'e, mikro öğrenmeye atıfta bulunabilmek adına çok kısa hap bilgileri burada çalışanlarımızla paylaşıyoruz. Ve bazı içeriklerin sonunda onlara sorular sorabiliyoruz. O sorulara cevap verirken aynı influencerların yaptığı gibi yorum bölümüne cevaplarını yazmalarını ve oradan çekilişlerle belli ödüllerin verilmesi, hediyelerin verilmesi gibi durumlar yapabiliyoruz. Gerçekten keyifle uyguladığımız ve çalışanlarımız tarafından da çok olumlu tepkiler aldığımız, öğrenme süreçlerimize dahil ettiğimiz ve Instagram'ın yeteneklerini sonuna kadar kullanabildiğimiz bir proje oldu.
Teşekkür ederim.
Ağzına sağlık Hüseyin. Şeyi anlatmak ister misin? Belki meslektaşlarımız onu merak ediyor olabilirler. Şu anda ekranda gördüğümüz formatı nasıl oluşturuyorsun aslında? Özel bir tool mu kullanıyorsun?
Formatı aslında evet, formatı aslında ilk başta şey yaptık. Yani Photoshop'la yapmaya çalıştık ama içeriklerimiz artmaya başladıkça artık dedik yani Photoshop bilen kişi özellikle görsel departmanında çok yük oluyoruz. O nedenle bunu tamamen eğitim içerisinde bağımsız olarak halledebilmek için bu genel ölçü, Instagram postunun ölçü formatında PowerPoint'te bir çerçeve oluşturdum. Akabinde de direkt içeriklerimizi PowerPoint'te bir slide hazırlıyormuş gibi hazırlayıp ondan sonra JPEG formatında kolaylıkla çok çok kısa bir sürede Instagram'a yükleyerek paylaşabilme şansını buluyoruz.
Çok teşekkür ediyorum paylaşımın için.
Ben teşekkür ederim.
Senin de değindiğin gibi aslında özellikle genç jenerasyon ki hani perakende tarafı için kitle genel olarak çok genç. Şikayet eder gibi, serzenişte bulunur gibi telefonunu elinden düşürmeyen bir kitle diye konuşuyoruz ama aslında öğrenenlerimizle oldukları yerde buluşmak anlamında da çok çok güzel bir örnek olarak görüyorum ben bunu. Emeklerinize sağlık o yüzden tüm hani eğitim ekibinizin.
Teşekkür ederiz.
Trendlerle devam edelim istiyorum. Mikro öğrenme ve kendi kendine öğrenmeden sonra bizim bu paneli düzenleyen üç kişi olarak aslında gördüğümüz bir diğer trend ise akıllı öğrenme sistemleri, akıllı LMS'ler. Öğrenmenin Netflix niteliğinde bir ürünümüz var bizim Danone Akademi'de. Melih, orayı da sen anlatmak ister misin?
Tabii ki memnuniyetle. Aslında öğrenme yönetim sistemleri, yani kısa adıyla LMS'leri yeni nesil çözümlerle Sibel'in de bahsettiği gibi akıllı aslında öğrenim yönetim sistemlerini çevirmemiz gerekiyor. Bu çeviklik kapsamında aslında birçok konuşmacımız da ifade etti, atıf yaptılar çevikliğe. Bu dönüşümü peki nasıl sağlayacağız? Aslında bu dönüşümü peki neler burada yapacağız Danone Akademi olarak? Onlardan kısaca size bahsetmek istiyorum. Öncelikle eminim hepimiz, birçoğumuz öğrenim yönetim sistemlerimizi mobil arayüzlere uyumlu hale getirip hani tırnak içinde mobile friendly olarak lanse etmişizdir. Ancak günümüz artık bunun yeterli olmadığını rahatlıkla söyleyebilirim. Çünkü her ne kadar uyumlu hale getirmeye çalışsak da mobil arayüz PC arayüzünün performansını veremeyecek günün sonunda. Ve böylece beklediği verimi alamayan çalışanı da kolaylıkla kaybetmiş olacağız ne yazık ki. Bu nedenle aslında sistemin mobil aplikasyon temelli olması çok büyük avantaj sağlıyor ki bizim de Danone Akademi olarak ekranda gördüğünüz Campus X LMS'imizde tasarlarken bu LMS'imizi çıkış noktamız tam da bu oldu. Bu sayede hem Sibel'in de yine bahsettiği gibi genç kitlenin sisteme erişimlerini aslında bulundukları yerde sağladık. Ve mobile friendly değil, mobile first bir uygulama geliştirmiş olduk. Yani başka bir ifadeyle mobile friendly sistemler artık yerini PC friendly uygulamalara, application'lara bırakması gerekiyor. Yani PC arayüzü artık birinci değil, ikinci arayüzlere kayması gerekiyor.
Peki öğrenme yönetim sistemimizi akıllı öğrenme sistemi dönüştürürken Danone Akademi olarak biz ne yaptık? Biz yapay zekadan yardım aldık. Campus X üzerinden çalışanın profilinde belirlediği ilgi alanları oluyor. Bunun dışında sistem içerisinde yer alan arama çubuğu üzerinden arattığı kelimeler veya içerisinde giriş yaptığı eğitim içerikleri oluyor. Bu dataların hepsini toplayarak Yasemin Hocam'ın da bahsettiği gibi analitiğe aslında dayanarak çalışana ekranda gördüğünüz AI Suggestions sekmesinde ilgilenebileceği eğitim içeriklerini sunuyor. Dolayısıyla burada da çalışan herhangi bir efor sarf etmesine gerek kalmadan öğrenme yolculuğuna tamamen smooth bir şekilde, kesintisiz bir şekilde devam edebilmiş oluyor. Bununla birlikte bir diğer noktada yine Sibel'in bahsettiği öğrenmenin Netflix'i dedi. Aynen öyle. Netflix'e çünkü benzer şekilde bazı yapılandırdığımız özellikleri var. Bunlardan biri de kanal altyapısı. Ekranda yine mobil cihaz ekranında bir kesitini görüyorsunuz bu kanal altyapısının. Bu yapı aslında satış, pazarlama, işte finans gibi fonksiyonel eğitim kanalları başta olmak üzere birçok alanda içerikleri tek bir çatı altında topluyor. Bu içeriklerin içinde e-öğrenme modüllerinden kitap özetlerine, işte makalelerden interaktif video öğrenme içeriklerine kadar geniş bir yelpazeden söz ediyoruz. Ve sosyal medyadan aşina olduğumuz takip mantığıyla aslında işleyen bir yapı. Dolayısıyla takip edildiği andan itibaren ana sayfamız üzerinden timeline'ımızda da yeni yüklenen içeriklere ulaşabiliyoruz. Aynı zamanda da aplikasyonumuza yeni içerikler yüklendiği zaman veya ilgili içerikler geldiği zaman yapay zeka üzerinden bildirimler alabiliyoruz. Bahsetmiş olduğum tüm bu içeriklerde hem akademi olarak bizim kendi ürettiğimiz içerikler mevcut. Aynı zamanda Cambridge, işte Oxford, MIT gibi yine ekranın sağ tarafında görüyorsunuz. Kurumlarda aldığımız bazı eğitim içerikleri de mevcut. Çalışanlarımız buradaki içeriklerden de ücretsiz olarak faydalanabiliyorlar. Son olarak da ekranın, laptop ekranının hemen solunda, Mac ekranının hemen solunda görüyorsunuz bir dashboard var. Bendenizin de resminin olduğu. Bu dashboard gösterge panelinde de çalışanın yine eğitim saat KPI'yi ve bireysel gerçekleşmesi de ne durumda bunu da takip edebiliyor.
Ağzına sağlık Melih. Aslında yapay zeka ilk çıktığından beri bunu öğrenme ekosistemine nasıl dahil edebileceğimiz bizim merak ettiğimiz unsurlardan biriydi. Özellikle öğrenmenin Netflix'i dememizin de bir sebebi var. Belki duydunuz, Netflix Türkiye'de 4 milyon kullanıcıya erişebildiğini beyan etti Aralık 2019'da. Ve aslında burada yapay zeka tabanlı dijital sistemlerde bir oyunun kurallarını değiştiren bir rolü var Netflix'in.
Ve artık 4 milyon kişinin deneyimini, dijital deneyimini değiştirdikleri için biz de aynı yapıyla aslında öğrenmede de kullanıcıların benzer beklentilerine yanıt vermemiz gerektiğini düşünüyoruz. Yani gidip evinde Netflix izleyen ve akıllı sistemlerden, yapay zekadan destek alan kullanıcıların artık 2D animasyonlarla çok da angaja tutulamayabileceklerini düşünüyoruz. Dolayısıyla kişiselleştirilmiş bir deneyim var aslında bunun arka planında. Buna ek olarak yani burası kişiselleştirilmiş deneyim sunan bir platform. Peki tek bir dijital içerikte kişiye özel bir akış nasıl sunabiliriz? Yine Danone Akademi olarak burada da yaptığımız bir uygulama var. Onu sizinle paylaşmak istedik. Melih, yine sana pas atayım ben.
Tabii ki memnuniyetle. Etkileşimli dijital öğrenme tasarımları, yani yeni nesil öğrenme çözümleri dünyasında aslında önerebileceğimiz çok etkili bir araç. Sibel, senin de dediğin gibi artık 2 ve 3 boyutlu animasyonlardan pek bir verim alınamıyor. Yani aslına bakarsanız hani yetişkin öğrenmesi prensipleri olmayan tüm uygulama ve sistemler için bunu söylemek mümkün. Çalışanın öğrenme sürecine aktif olarak dahil olması lazım ve öğrenmeye ihtiyaç duyduğu noktalara kendi karar vermesi gerekiyor. Ki eğitim verimliliğini maksimum düzeyde, optimum düzeyde sağlayabilelim. Teknolojik çözümler de bu noktada hani bize oldukça kolaylaştırıcı, verimli seçenekler de sunuyor. Biz de bundan faydalandık bu süreç içerisinde. Dolayısıyla güncel teknolojik trendleri de yine bir çevik bir yaklaşımla kendi ihtiyacımıza yönelik olarak takip etmemiz bu noktada çok önemli. Gerek uyarlamalar yapabiliriz, gerekse de sıfırdan tasarımlar bu noktada yapabiliriz. Biz Danone Akademi olarak peki ne yaptık? Ekranda gördüğümüz ufak bir videosu dönüyor. Dijital etkileşim, dijital öğrenme tasarımımızı bir kesitini sizlerle paylaşıyoruz. Aslında eğitimlerimizden birisi. Uzun zamandır hani bu yöntemi kullanıyoruz aslında biz Danone Akademi olarak. Burada bahsetmiş olduğum gibi yetişkin öğrenmesi, yani andragojiyi temel aldık. Ve sonuç olarak da farklı öğrenme seviyelerine göre bildiğini pas geçebilen ve seyrini çalışanın kendisinin belirlediği ve ihtiyacına göre şekillendirdiği, bununla birlikte gereksinim duyabileceği tüm doküman ve linkleri de yine eğitim ekranı üzerinden ulaşabildiği tamamen interaktif bir dijital öğrenme modülü tasarladık. Yani kısaca direksiyonun başında direksiyonun başında çalışanın kendisi var ve öğrenmenin Netflix'i dediğimiz gibi tekrar etmek gerekirse bir yapı ortaya koymuş olduk diyebilirim.
Ağzına sağlık. Kumandayı öğrenenlere verdik diyebilir miyiz aslında? Kumanda şu an öğrenenlerde.
Kesinlikle. Aynen öyle.
Bildikleri yerlere pas geçip bilmedikleri yerlerde, bilmedikleri, daha iyi hissetmedikleri konularda derinlemesine dalış yapabiliyorlar.
Aynen öyle.
Bir de biz şundan çok şikayet ederdik. Belki benzer dertleri olmuştur buradaki meslektaşlarımın da.
Daha 2D animasyonların, daha video bazlı dijital öğrenmenin olduğu dünyada sekmeyi katılımcı aşağıya küçültüyor ve aslında arkada mail yazarken eğitimi sadece tamamlıyor gibi serzenişlerimiz olurdu. Dijitalde, etkileşimli dijital öğrenmede bu yok çünkü senaryoyu kullanıcı seçmeden hikaye akmıyor. Bir de aslında böyle bir bonus olduğunu belki paylaşabiliriz. Son slaytımızda tüm bu paylaştıklarımıza, yani neleri söyledik? Mikro öğrenme, kendi kendine öğrenme, akıllı LMS'ler ve etkileşimli dijital öğrenmeden bahsettik. Tüm bunları ek olarak 3 tane kavram daha var. Biz pas geçmek istemedik aslında bunları. Ortak çalışan havuzları. Bahsetti, Özlem Hanım da bahsetti bundan aslında. Yine Yasemin Hocam da bahsetti. Biraz daha artık örnek veriyorum, bir örnek üzerinden gitsek daha somut olur diye düşünüyorum çünkü. Bir grafiker rolümüz var ve biz grafikerden %100 her zaman hizmet almıyoruz. Belirlediğimiz kardeş 2 veya 3 şirketle aynı rolü, aynı roldeki arkadaşımız aslında paylaşımlı olarak onun yeteneklerinden yararlanabileceğimiz bir dünya bizi bekliyor. Türkiye olarak buna belki çok hazır değiliz. Hatta bunu buraya koyalım mı diye de arkadaşlarla aramızda konuştuk ama bir virüs çok şey değiştirdi. Başka bir gelişme de dünyayı değiştirebilir. Biz bunu demiştik demek istiyoruz ilerisi için. Ortak LMS'ler, Koç Akademi bunu yaptı pandemi döneminde. Yine pek çok farklı global, lokal örnekleri de oldu. Tüm aslında eğitim yönetim tabanını herkese açtılar. Biz bunun örneklerinin artacağına inanıyoruz. Bu kriz sonrasında önümüzdeki yeni normal dünyada diye söyleyelim. Belki rekabet kurulu gereği, rekabet ilkeleri gereği herkese açamayacak olan ama belirlediği kardeş şirketlerle ortak LMS'ler kullanabilecek şirketlerin sayısının arttığını göreceğiz. Son örneğimiz beyaz etiketli işler, nispeten daha az duyduğumuzu düşünüyoruz bunu. Bunu da yine örneklendirelim. Danışman bugün bir destek alıyoruz danışmanımızdan ve Danone'ye özel örnek verelim yine müzakere eğitimi içeriği oluşturuyoruz. Bunu yaparken içerikte Danone'nin logosu, herhangi bir örneği, Danone spesifik bir örnek geçmeden aslında isimsiz bir içerik oluşturduğumuzu hayal edin. Bizim için faydası şu, eğitim profesyonelleri olarak, kurumsal taraftakiler olarak biz yaptığımız işleri aslında bu şekilde 5'te 1 maliyetine mal edebiliyoruz. 5'te 1 fiyatına. Danışman daha sonra bu içeriği alıp götürüp Hüseyin'in ihtiyacı olduğunda Yves Rocher'e de satabiliyor. Onların ihtiyacına karşılık olarak da yine bu içeriği verebiliyor. Dolayısıyla aslında ortak kaynakları kullanıp ortak know-how'la ve yine bütçesel olarak da daha dost çözümlerle bizi bekleyen bir gelecek var. Beyaz etiketli işler tarafında da. Süremizi biraz aştık ama özür dileyerek artık kapanışı yapalım istiyorum ben. Alper Özer beni vurmasınlar panel sonrasında. Yeniden öğrenme dedik <laughs> zirve boyunca. Tarihsel bir kırılım noktasında olduğumuza inanıyoruz biz.
Tüm panelistler olarak aslında gerçekten öyle. Bundan sonrasını bundan önce öğrendiklerimizle yapmamız çok zor. Her şeyi yeniden göreceğiz, deneyeceğiz, yanılacağız, düşeceğiz, kalkacağız ama bir şekilde aslında güncelleneceğiz ve sektörü de güncelleyeceğiz diye görüyoruz. Ben teşekkür ediyorum tüm katılımcılara ve kapanışta Hüseyin, Melih varsa bir notunuz, pası size atmak istiyorum.
Çok zaman aldık. Sibel'in de dediği gibi son bir cümle olarak aslında şunu söyleyebilirim. Çok uzatmak istemem. Gerçekten çok fazla trend var, çok fazla uygulayacağımız şey var. Ve eğitimciler olarak bize düşen en önemli şeylerden biri, evet bu araçları biliyoruz, uygulayabiliriz. Ama iknayı gerçekleştirebilmemiz lazım. Yani yönetimi ikna etmemiz ve artık paradigmalarımızı değiştirebilmemiz ve yetişkin öğrenimdeki yeniliklere çok daha açık olmamız gerekiyor. Ve bu araçları korona sonrasındaki dönemde de mutlaka iş yapış süreçlerimizin içerisine hızla dahil etmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Teşekkürler.
Ben de ufak hemen şey eklemek isterim. Başta Murat Üstad'ın kendi partını kapatırken yaptığı bir alıntı vardı. Ya gerçekten hani günün anlamlı önemine binaen de kapanışta da söylemekte fayda var diye düşündüm. Yaptığın şeyi yapmaya devam edersen aldığın sonuçları almaya da devam edersin. Hani gerçekten bu noktada da atacağımız çok büyük adımlar var. Senin de bahsettiğin gibi Sibel, denemeyle, yanılmayla ama bir şekilde ilerlememiz ve adım atmamız gerekiyor.
Çok teşekkür ediyoruz. Ben hem panelist arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Alper, size teşekkür ediyorum bu fırsatı yarattığınız için. Dinleyen herkese de teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum herkese.